ISFIN hissesine bakacağım. Bolca yorum yapılıyor. Bolca e, beğeni geliyor diye yapıyorum. Beğeni devam ederse yine çekmeye devam ederiz. Şimdi ISFIN hissesinde grafiğimizi açıyoruz. TradingView sayfasındaki grafiğimizi açıyoruz. Ve grafikte şu fiyatı kaldıralım. Hemen size fiyatlar daha net görünsün diye büyütelim. Hatta yirmi yapsak çok mu büyük olur? on altı yapalım burayı. Ve şöyle grafiğimizi alalım ki zaten çok uzun bir zamandan beri bakın şöyle bir e, yani şu çok garip bir hareket zaten. E, yatay pozisyonda geziyor. Şimdi hemen biz bu ISFIN hissesinde neye bakalım? Bir defa trende bakalım ki yatay pozisyonlarda trendler çok da anlam ifade etmez. Şöyle kullanacağız onu. Biz destek dirençle kullanacağız. En son bir satış e, aşağı yönlü bir trend oluşturmuştu. Bugün yine bir son dakika e, görüntüsü var. Yani yukarı doğru çıkış görüntüsü var. Ama buna biz ne yapacağız? Orta ve uzun vade görünümü de bakacağız. Şimdi orta ve uzun vadeyi kattığımızda nasıl bir şey görünüyor bakalım. Ne diyorum ben? Geçiş bölgesi bizim için her zaman önemlidir. Geçiş bölgesine bakacağız. Peki geçiş bölgesini nokta atışı mı alacağız? Hayır. Her defasında söylediğim şey geçiş bölgesinin bir altını veya bir üstünü veya varsa her ikisini birlikte bir kanal olarak alacaksınız. Şu an hisse bakın daha önce defalarca burayı test etmişti zaten. Şimdi ben geçiş bölgesini ve bir altını alıyorum, kanal gibi çiziyorum. Şimdi biz şu geride de görün diye de çizeyim. Bakın. Yani hissenin sürekli zorlandığı bölge burası. Yani dört otuz beş dört yirmi üç dönüp dolaşıp biz burada sıkıntı yaşıyoruz. Yani ISFIN hissesinde biz yukarı yönlü bir trend oluşmaya başladı diyebilmemiz için ne yapması lazım? Bu geçiş bölgesinin şöyle yapalım. Bunun içerisinden yukarı doğru kırıp gitmesi lazım ki biz diyelim ki yukarı yönlü bir trend söz konusu.
Ama şu an gördüğünüz gibi bakın hem burada hem bu bölgelerde sürekli olarak geçiş bölgesini test etmiş ve buralardan geri dönmüş. Şu an yine bir hareket var. Eğer bu hareket yine geçiş bölgesine tıkanıp geri dönecekse bu yatay bant devam edecek. Yatay bant kendisini sürdürecek. Şimdi bunu bir de uzun vadede bakalım. Problem var mı uzun vadede? Uzun vadede de daha önce söylediğim uzun vadede de aslında yine problem şu karar bölgesinin üzerinde tutunabilme derdi. Yani dönüp dolaşıp bunun etrafına geri dönüyor. Yani deminki geçiş bölgesiyle beraber düşünürseniz, yani bu karar bölgesini yukarı kırıp aşağı kırıp yukarı kırıp aşağı kırıp yukarı kırıp tekrar aşağı aynı hareketleri yapıp duruyor. Yani bu ISFIN hissesindeki yatay bandın kırılabilmesi için hem karar bölgesinin üzerinde kalabilmeli hem de ne yapması lazım? Tekrar onu getirelim orta vade. Hem de orta vadede iki tane grafiği birleştirdim. Orta vadede şu geçiş bölgesi ve kanalını yukarı doğru geçmesi gerekiyor. Yani dört otuz beşin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. ISFIN için görüntü bu arkadaşlar.